Her birimizin potansiyelini kullanabilmeyle ilgili fırsatlarını yaratılır olabilmesi için görevlerimizi yerine getirmemiz gerekiyor. Böyle bir deneyimin içinde olmak, böyle bir görevi al- almış olmak bu toplumun bir üyesi olarak da çok çok mutlu etti.
Dört köyümüzün kadınlarının yer aldığı Efemçukuru'nda bir arada olmaktan çok mutlu oldum. Herkesin hem katılımcı olduğu hem de ülkemizde belki biliyoruz dediğimiz ama belki de bilmediğimiz finansı konuşmak çok önemliydi. Birlikte paylaştık, çok görüşlerini aldık. Bundan sonra da mutlaka sorularla devam edecektir. Hep birlikte olacağız. Onun için çok heyecanlandım. Çok teşekkür ediyorum.
Bugün çok kıymetli bir grupla bir araya geldik. Burada gerçekten kadınların buradaki üretimle beraber nasıl ekonomiye katkıda bulunacağını, kendilerini geliştirebileceklerini, nasıl ben de varım diyebileceklerini konuştuk.